Bir transfer gelişmesiyle size e, bu yeni dilimde merhaba diyelim. O gelişmeyi e, bizlere Ahmet Selim Kul aktaracak. Oo. Fenerbahçe'de hareketli e, saatler, hatta hareketli günler yaşanıyor. Söz sende Selim.
Evet, Melike Çelik, Fenerbahçe transfer gündemi hareketli. Jorge Jesus'un teknik direktörü olarak açıklanmasının ardından transferde hızlandı, transfer çalışmaları da hızlandı. Portekiz basını tabii aslında bu transferde önünde e, hem Portekiz'den, Brezilya'dan birçok iddia duyacağımızı ifade etmiştik. Bruno Henrique'den sonra olduğu gibi son günlerde ön plana çıkan bir isim daha vardı. O da Lincoln Henrique, e, Santa Clara'da forma giyen, e, ofansif özellikleri biraz daha ön planda olan bir orta saha oyuncusu. E, Fenerbahçe'nin e, bu oyuncuyla ilgilendiği iddia edilmişti Portekiz basından. Biz de bu e, durumu araştırdığımızda Fenerbahçe'nin teklif yapmış olduğunu öğrendik Santa Clara kulübüne bu oyuncu için ve e, yine Lincoln e, geçtiğimiz e, aylarda buraya bir tatil için gelmişti. E, burayı da oldukça beğenmişlerdi. Dediğim gibi e, Fenerbahçe'nin ilgilendiği orta saha oyuncularından bir tanesi teklif yaptı Sarı Lacivertler. Oyuncunun da Fenerbahçe'ye sıcak baktığını belirtelim ve e, bu teklifin de yine Portekiz basından e, ortaya atılan iddiaların doğru olduğunu öğrendik. beş milyon euroluk e, bir teklif olduğunu ifade edelim. Fenerbahçe e, yine bu takımdan daha önce e, Morita'yı da istemişti, Japon oyuncuyu da istemişti. E, o transfer e, bitmeye yaklaşmışken e, iptal olmuştu. Daha sonra Crespo gelmişti. Şimdi de Lincoln için girişimlerini sürdürüyor Fenerbahçe. Hem gelen piyasası hem giden piyasası oldukça hareketli. Bu gelişmeyi de bu şekilde paylaşmış olalım.
Ahmet Selim Kul, çok teşekkür ediyoruz sana, kolay gelsin diyelim. Öyle görünüyor ki e, her geçen gün, hatta her geçen saat yeni bir gelişme yaşanabilir. Çok fazla isim var. Yine e, biz sana gelişmeler oldukça bağlantılarımızı sürdüreceğiz. İzleyicilerimize de e, bunu hatırlatalım. Dediğimiz gibi her an bir gelişmeye açık Fenerbahçe. Teknik direktör e, Jesus'un gelişi sonrası. Oyuncuyla ilgili biraz sizinle de konuşalım. Aslında ismi geçmişti.
Bir detay verelim Melike, çok ilginç.
Evet.
Çaykur Rizespor'la birincilikte oynamış.
Evet.
Ben bilmiyordum mesela, alt ligi takip ederim de Rizespor evet o sezon düşüp tekrar e, dönmüştü ligimize ama tabii çok genç yaşlarda gelmiş. Kolay değil.
iki bin on yedi iki bin on sekiz sezonundaymış. E, dün de Burak Kural'ın kulakları çınlasın. O da böyle çok oyuncu takip eder vesaire. O da böyle bir kaçırmış. Hatta nasıl kaçırdık e, dedi. E, enteresan, evet.
Eme, Emenike, Jahovic hani alt ligin gol kralı, bizim Süper Lig'de de gayet iş yapan oyuncular.
Biliyor yani aslında buraları.
E tabii bizim birinci ligde olsa kolay değil e, on sekiz on dokuz yaşında bir yabancı oyuncu için e, ama potansiyel var. Bir on numara. E, istatistikleri de fena değil e, Santa Clara'da.
Fenerbahçe transfer yapacak. Bu gerçek ama hani ben nicelik ve nitelik olarak diğer,
yedi gol on asisti varmış geçen sezonda.
yani Melike şöyle özetleyeyim, nicelik ve nitelik olarak diğer şampiyonluk yolundaki rakiplerine göre daha az sayıda transfere ihtiyacı var. Fenerbahçe zaten genç bir takım. Serdar Aziz ve Serdar Dursun dışındaki onların da şu anki yaşı ve temposu en az iki üç sene daha götürür. Tecrübeli transferler de yapabilir. Gayet hareketli bir takım Fenerbahçe. Hatta geçen şuna kafa yordum Ergin, yani ilk on birini düşün Fenerbahçe'nin, stoperlerden ağır oyuncusu yok. Bekleri de çünkü Osayi çok çabuk, Ferdi öyle, orta sahasında Mert Hakan. Bir tek İrfan Can, onun da ekstra yeteneği var, onu tolere edebilecek. O yüzden hani ben Fenerbahçe'nin çok, evet on dokuz Temmuz ilk Avrupa maçı ama çok acele etmesi için bir sebep görmüyorum. Elinde fena bir kadro yok Fenerbahçe'nin.
Aslında en büyük transferi Jesus'la yaptı diyebiliriz.
Yaptı ama Jesus'la birlikte isim de bekliyor. Kabul edelim ki Fenerbahçe taraftarlar. Hani Jesus geldi, belli ki hani yanında da birkaç kişi e, listede, yani bilinen e, isim, daha büyük isim getirir diye düşün, düşünüyordu Fenerbahçe taraftarı. E, Ali Bey de zaten ama imza töreninde e, böyle Crespo o, gibi, e, Rossi gibi, Rossi gibi,
Hocanın listesinde öyle hani konuşulan isimlerden çok daha farklı isimler olduğunu ima etti.
evet, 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 yıldız değil ama potansiyelli olan e, isimlerden bahsetti. Doğru. E, şimdi ben o oyuncuya çok hakim değilim Lincoln Henrique'ye ama şey Fenerbahçe ile bir haftadır falan ismi anılıyor. Bir haftadır bir bakmaya başladım. İsmi anıldıktan sonra e, bakmaya başladım. E, potansiyeli doğru. Lakin o hani yirmi üç yaş ve oynadığı on numara mevki itibariyle e, daha göze batmış olması lazımdı şimdiye kadar. Yani yirmi üç yaş çok, on yedi değil baktığın zaman. Yani göze batmış olması lazımdı. Ee, ama bir fırsat, hmm, şu, şöyle bir fırsatı olsa keşke Fenerbahçe'nin.
İbrahim Üzülmez de çalışmış bu arada Henrique.
Hani Ahmet Selim e, bilgileri verdi sağ olsun, beş milyon euro bir bonservis bedelinden bahsetti. Keşke şöyle bir imkanı olsa Fenerbahçe'nin, satın alma opsiyonlu kiralık.
Evet. Rossi gibi.
Yani oyuncuyu kiralayabilse, ona göre bakabilse. Çünkü bunlar yüksek rakamlar. beş milyon euro. Evet, şey doğru, Rossi hadi tuttu sayılır. Crespo tuttu. Ama bunun gibi benzer tutmayan dört beş tane transfer var Fenerbahçe'de. Ciddi maliyet bunlar.
Bir de hoca olarak e, çok verim alamadığınız bir ismin kazandırdığı oyuncular. Şimdi her şey burada belirleyici olmuyor. Yani iyi bir hocanın getirdiği oyunculardan verim alacaksınız diye bir kesin garanti de yok.
Evet. Evet.
E, tabii.
Jesus kurt hocadır. Yani bilir bu işleri. Yani en azından potansiyelleri görüyordur tabii ki, istiyordur. En azından onay veriyorsa vardır ama dediğim gibi keşke Fenerbahçe'nin şöyle bir yıl kiralama gibi bir durumu olsa. beş milyon eurolar falan ciddi paralar bunlar. Hadi olmadı o zaman bunun altından kalkamıyorsunuz. Gönderemiyorsunuz, o olmuyor, maaşı oluyor, dört yıllık sözleşmesi kalıyor falan.
Mevki çok önemli. on numara çünkü.
Şu var ama Ergin, ben geçen kafa yordum Fenerbahçe'nin kadrosu için. Hani ben bunun matematiğini hep yaparım. Nedir? İzah edeyim. Geçen seneki şampiyon Beşiktaş, Aboubakar on beş attı, Larin on beş attı, Ghezzal on beş asist yaptı. Üçünü topla zaten şampiyon oldun. Bu seneki Trabzon'a bak, Cornelius daha az gol atsa da yine aynı attı ama etrafına da çok e, servis yaptı yani.
Evet, on hücum hattı öyle.
Nwakaeme, Bakasetas, Visca üçü eşit paylaştı. Şimdi Fenerbahçe'ye gel, Serdar Dursun attı. Tamam ama mesela Mert Hakan, İrfan, e, Ross hep sezonun sonlarına doğru parladı.
Açıldı.
Orada Zayt'ın sezon boyunca çok ekstra gol katkısı var.
Doğru.
Şimdi Zayt yeni sezonda sekiz değil dört gol atarsa kötü diyemem. Zaten ortalaması genelde o mevkide oynayan oyuncunun odur. O yüzden on numara, şimdi demin Melike de istatistiği verdiği için söyleyeyim, bir referanstır.
kırk dört maç, maç sayısını da söyleyeyim.
Ee,
yedi gol, on asist.
ya ve hani tamam Portekiz Ligi, ya bu attığı ligde hani şöyle söyleyeyim, e, Suudi Arabistan'da atmıyor sonuçta.
Portekiz Ligi Türkiye'ye çok benzeyen bir lig. Bir de attığı takım için de önemli yani. yedi gol on asist. Sonuçta bir Porto Lisbon değil.
Tam bir transfer dönemi klişeleriyle dolu bir yayın olacak ama izleyicimiz Bülent Bey yazmış. <laughs> Hatta şöyle tam onun diliyle okumak istiyorum. <laughs> Çünkü tam bir transfer dönemi klişesi. Gençler demiş. Ve Horse Instagram'da Fenerbahçe'yi takibe aldı. Ben yayındaydım birkaç gün önce Beşiktaş'ı takibe aldı diye yazmışlardı. Okumamıştım.
Almış doğru.
Şimdi e, teyidini yaptım. Evet, <laughs> iki takımı da
Bence olan olan Sercan Dikmeyi olur o kadar.
iki takımı iki takımı da takip ediyormuş ve aynı anda iki takımı da takibe almış.
Bir şey daha var orada.
İzleyicimiz yeni yazmış ama aslında o gün, yani birkaç gün önce iki takımı da e, takibe almış ama ben e, şimdi izleyicimiz şu anda fark etmiş yazmış. Muhtemelen tabii ismi Fenerbahçe ile anılmaya başlayınca Fenerbahçeliler de bakıyor.